Herkese Endonezya'dan selamlar arkadaşlar. Şimdi size yine Endonezya'nın ünlü sokak lezzetlerinden birini tanıştıracağım. Tahu gejrot diye geçiyor. Tahu bildiğimiz tofu aslında. Ama tofunun kızartılmış hali. Gejrot da şu sos arkadaşlar. Sosun içinde sarımsak, soğan, kırmızı soğan, e, değişik bir sıvı var. Bu sıvının içinde tatlı ekşi bir sos var. E, karides sosu var. E, tatlı ekşi bir tat veriyor. Şöyle tofu ile beraber karıştırılıyor arkadaşlar. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi arpacık soğanı, sarımsak, soğan, kırmızı soğan, kırmızı çili biberi, tatlı ekşi bir sos. Tofu için şöyle diyebilirim. Tofu da aslında e, Güney Asya'nın peyniri arkadaşlar. Soya fasulyelerinin e, fermentasyonundan yapılıyor. Önce soya fasulyeleri on iki saat suda bekletiliyor. Daha sonra süzülüyor. Süzüldükten sonra çıkan soya sütü kesilerek peynir haline getiriliyor. Tamamen bitkisel peynir aslında. Doğal yani. Hayvansal bir ürün değil. Son derece sağlıklı, protein bakımından yüksek. Endonezyalılar bunu kızartarak yemeyi çok seviyorlar. Böyle bu şekilde deneyelim bakalım. Acayip lezzetli. Tatlı, ekşi, biraz da acı. Sarımsak ve soğan seviyorsanız hem çok e, sağlıklı. Müthiş bir sokak yemeği arkadaşlar. Tavsiye ederim. Tahu gejrot.